Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık olan minik ekmek tariflerini paylaşacağım. Biz bunu geçen gün çektiğim tantuni videosunda kullanmıştık. Tantuni ile beraber yemiştik. Çok da güzel olmuştu. Dilerseniz siz başka bir şekilde de tüketebilirsiniz. Tarife geçelim. Öncelikle derin bir kabın içerisine iki su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da toz şeker ilave ettim. Bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için üzerine temiz bir bez örtüyorum ve beş altı dakika kadar aktifleşmesini bekliyorum. Mayamız aktifleşti. Bakın gördüğünüz gibi üzeri köpük köpük oldu. Ve unumu yavaş yavaş dört buçuk su bardağı unu yavaş yavaş üzerine ekliyoruz. Birden hepsini boşaltmıyoruz. Bu sefer sert olur, toparlaması da zor olur. Böyle bir kaşık yardımıyla veya bir çatal yardımıyla öncelikle karıştırabilirsiniz. Daha sonra elimizle yoğurmaya geçelim. Birden elimizi daldırmayalım çünkü elimizin her yeri batabiliyor. Şu an bayağı cıvık. Çatalı kenara bıraktım. Şimdi elimle hamuru yoğurmaya geçtim. Unu azar azar ilave ederken bir yandan da hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuz iyice toparlandı gördüğünüz gibi. Şimdi tezgaha alalım. Güzelce bir de tezgahta hamurumuzu iyice toparlayalım.
Bakın hamurun kıvamını göstereyim size. Gerçekten yumuşacık, ele de yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Hamurumuzun mayalanması için üzerini temiz bir bez ve streçle örttüm. Bir elli dakika kadar bekliyoruz. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kabarmış. Şimdi bunu tekrardan tezgaha alacağım. Havasını alıp bezelere ayıracağız. Hamurumu şöyle havasını alıyorum. Ve şimdi bir silindir haline getireceğim hamuru. Büyük bir silindir haline getirdikten sonra hamur kesme aletiyle altı parçaya bölüyorum. altı adet bezeye ayırdıktan sonra üzerini nemli bir bezle örtüyoruz ve yirmi dakika kadar, yarım saat kadar dinlenmesini bekliyoruz. Hamurlarımız dinlendi. Hafif biraz daha kabarmış gördüğünüz gibi. Şimdi tezgahın üzerine bir tanesini aldım. Böyle içe doğru kıvıra kıvıra bir ekmek şekli veriyorum. Şöyle uçlarını da şu şekilde büküyoruz. Hafifçe bastıra bastıra çevirelim. Hepsi hazır gördüğünüz gibi. Tekrardan bir yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Biraz daha böyle şişmesini sağlıyorum. Üzerine hazırladığım yoğurtlu karışımımızdan döküyoruz. Malzeme listesini zaten paylaştım. Bu yoğurtlu karışımımız nar gibi kızarmasını sağlayacak.
Üzerlerini kesiyorum. Hamurumuzu yüz doksan derece fırında, fanlı fırında alt üst açık bir şekilde pişirdim arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakika, yarım saat kadar ve içerisine su koyuyoruz ki ekmeklerimiz kurumasın. Fırının içerine bakın, gördüğünüz gibi. Ekmeklerimiz hazır. Gerçekten çok çok güzel oldular. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.